Herkese merhaba. Merhaba. Yine sesimin düzelmediği, henüz hala iyileşemediğim bir gündeyim. Bugün 7 Ağustos Cumartesi, saat şu anda 10'u falan daha yeni geçiyor. Sanırım bu zamana kadar bir yıl içerisinde dahil olduğum galiba en zor çekerken zorlanacağım video bu video olacak. Şunlara bir hayal bıraktım ben. Ama geçen hafta, ondan önceki hafta mı oldu? Öğrendim ki bunların hepsi koca bir çöp. Barajı geçemedim. Barajı geçmem için bir puan kalmıştı bu arada. Şurada bir senemin hayal kırıklığını görebilirsiniz. Bu arada bir kısmı. Kesin içeriki odalarda falan, kenarda köşede bir ders notları, bir kitap falan illaki bir şeyler kalmıştır. Normalde kendim halledecektim ama size de bunu göstermek istedim. Siz belki bir mücadele öyküsü izleyeceksiniz. Belki de sadece mücadele eden bir kızı izleyeceksiniz. Artık kimi izleyeceksiniz ben de bilmiyorum. Sene içerisinde beraber göreceğiz. Şimdi sizlerle beraber yüzleşiyorum. Daha önce yine yüzleşme videosu çekmiştim herhalde. Kanalımda bu tarz içerikler, her şey var benim kanalımda da neyse. Bu çok zor. Bu bayağı zor. Yıkıldığın yerden, dibe çakıldığın yerden ayağa kalkmak çok zor. Kaldı ki daha henüz iyileşmedim. Sesim falan harbiden yok. Ama kaybedecek vaktim de yok. Eylül gelmeden Türkçeden birkaç konu bitirmek zorundayım. O yüzden gel buraya bakalım. Bu neymiş? Matematik son 10 konu. Matematik. Tatlım sen bir kenarda dur. Seni halledemiyoruz çünkü. Bu ne? Coğrafya. Ha. Bu arada bu gördüğünüz kitap ve içerideki kitaplar artı bütün sene aldığım denemeler göz önüne alınırsak 1,5-2 milyar yani 2000 lira rahat gitmiştir. Sene içerisinde birçok farklı alışveriş yaptım. Hepsini sizlerle paylaştım. Şu kitapların tanesi zaten 25-30 lira. Allah'tan bu sene öyle bir kaybım olmayacak. Sadece deneme, soru bankası ve başlangıç kitapları almayı düşünüyorum. Geçen sene Eylül aylarındayken kişisel gelişim kitaplarına merak sarmıştım. Ağustos da buna dahil. Alıp onları okuyordum. Sene içerisinde bir ara bıraktım. Moralim bozuldu diye. O bitti. Psikoloji dizileri başladı. Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı, Doğduğun Ev Kaderindir vesaire vesaire izledim. Ama galiba en çok Kırmızı Oda'yı sevdim aralarından. Psikologluğa dair, insanların iç durumlarıyla dair kısacası birçok farklı şey. Ben böyle şeyleri zaten araştırmayı seven bir yapıya sahibim. Psikoloji de içinde bulunduğum durumdan ötürü bana çok iyi gelmişti. Kırmızı Oda'nın herhalde bütün bölümlerini izledim. Belki son birkaçını izleyememişimdir. Onun haricinde Böyle geçti bu sene. Psikolog dizileri, psikoloji kitapları, işte kişisel gelişim kitapları, internette kendi araştırmaları falan filan bu şekilde geçti. Matematik. Geç bakayım kenara. Bu ne? Tarih. Tarihi severim. Ama AYT tarihte çok fazla yanlış yaptım. Bu yüzden bu gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Bu neymiş? Bilgi felsefesi. Felsefeye doğru düzgün bakmadım, yalan yok. Coğrafik. Bu kenarda kalıyor. Şu an bu arada kitaplarımı ayırıyorum. Yeniden hangilerine başlayacağım. Matematik bir köşede kalacak. Çünkü matematik çok sıkıntılı bir ders benim için. Kronolojik boş testleri elbette çözeceğim. Felsefik, gel bakalım sen de benimlesin bu sene. Polinomlar, bay bay tatlım. Baştan başlayacağız matematiğe. Coğrafya el kitabı. Sen hep benimle kalacaksın. Mükemmel bir kitapsın. Yavuz Tuna Coğrafya'nın bir kitabı bu arada. Fırlatmıyorum yalnız. Yere koyuyorum. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Kitap ayıklamaya devam ki. Gülemiyorum bu videoda da maalesef ama yapacak bir şey yok. Başarınıza rehber olacak başarı öyküleri. Evet, elimde de zaten bu tarz kitaplar var. Kaç kere okudum bilmiyorum. Bu neymiş? Aa, bu çok güzel bir kitap ya. Altın Anahtar. Hem Türkçe hem edebiyat. Bu kesinlikle benimle kalıyor zaten. Bu benim baş kurtarıcılarımdan biridir. Coğrafinin şöyle bir posteri. Çok güzel. Bu da benimle kalıyor. Bunu geç. Bu neymiş? Evet. AYT. 3 Haziran Perşembe 141 puan. Ben kaç aldım AYT'de? Yok. Ortada puan yok. Bunu atarsın işte. Aa, bunları var ya gözüm gibi bakarak çıkardım. O yüzden bu edebiyat notlarımı atmayacağım. Edebiyata zaten hani çok sonra başlamayacağım. Ama Ekim gibi falan başlamam gerekecek edebiyata da. Edebiyatta yüksek not yapmak istiyorum. Açıkçası 1 milyonuncu değil de girebilirsem ilk 100 bine girmeyi planlıyorum. Önceden böyle bir şey hiç planlamıyordum. Hani geçeyim, geçeyim işte kazanayım yeter diyordum ama hedefler büyüdü. İnsan 3 kere yıkılınca 4. de zirveye çıkmak istiyor galiba. Bakacağız. 149 30 Nisan Cuma. Git gözüm görmesin size. 30 Haziran Cuma 150 puan. Gider misin lütfen? Bakayım. Bu ne? 21 Mayıs Cuma 154 puan. Bunları atmayacağım. İçerisinde çünkü sorular var. Sadece kaldıracağım ve gözüm görmeyecek onları. Bu neymiş? TYT Türkçe. Puan bile hesaplanmamış. Geç.
Aa, bunu çözemedim galiba. Aa, bunu çözmek nasip olmamıştı. Kısmet. Sen benim başlangıç denemem olacaksın. Bakalım seni ne zaman çözeceğim. Bu benimle kalıyor. Türkçe notları. Ya ben çok karmaşık yazdım bu sene. O yüzden ben yepyeni bir Türkçe defteri yapacağım kendime. TYT geometri çıkmış sorular. Sen benimle kalıyorsun. Kalıyorsunuz. Paragrafı ilk adım. Bundan aslında güzel bir başarı sağladım da. Boş kalan soruları bitireceğim. Bu kitabı ziyan etmeyeceğim çünkü. Hepsini kendim araştırarak aldım. Problemler, rehber matematiğin. Çok isterdim şunu fullemeyi. Kısmet olmadı. Sen bir kenarda dur bakalım. Logaritma diziler, limit, türev. Siz bir kenarda duruyorsunuz. Matematik çünkü ben halledemiyorum artık. Problemler, geç. Bunu da kenara alıyorum. Aa, bunu çözemedim galiba. Çözdüm mü? Bir tane çözmüşüm. Aa, çok güzel. Nereden bilirdim ki sizlerin bitip üniversite kitaplarının hayalini kurarken sizlerin asla bitmeyeceğini. Sen benimle kalıyorsun şöhretler karması. Buna kaç para verdim? 40 lira vermiştim. Kırtasiyeden almıştım. Sen kesin benimle kalıyorsun. Dünyanın parasını vermişim. İyi, en azından elimde şimdilik deneme var. Denemeye sonradan para ödeyeceğiz. İş artık para boyutunu da geçti. İş artık sabrın taşma noktası. Orta Atlas hep benimle kalıyor çünkü coğrafya da çok önemli. Tarih son 20 yıl çıkmış sorular. Benimlesin. Eşit ağırlık çıkmış sorular benimlesin. Bu neymiş? 15 Mayıs Cumartesi çözülen bir deneme 143. Gidiyorsun. Matematik, sen de gidiyorsun. Matematik çıkmış şeyler. Çok zorlayacak beni ama kalacak yanımda. 30 Mayıs Pazar 155 puan. AYT geç. Türk Edebiyatı kesinlikle benimle kalıyor. Allah'tan bu kitapları geçen sene almışım. Bu sene konu anlatımı almayacağım. AYT Matematik. Baştan başlıyoruz, o yüzden gidiyorsun. Hemen şöyle diğerlerine de hızlıca bakalım. 2020 çıkmış soru. Çözememişim, nasip olmamış. Demek ki şimdi çözeceğiz. Bir de bunu bu sene 2020'ni alacağım. Baştan başladığım adım adım TYT Matematik. En başa gideceğiz. Son 10 yıl edebiyat çıkmış soruları. Ah, edebiyatta 16, en az 18 net yapmayı planlıyordum. Kısmet olmadı ama çok şey kazandırdım. 10 yılla tam çözmedim, o yüzden benimle kalıyor. TYT Paragraf Soru Bankası Karekök kesin benimlesin zaten. Zorlayıcı bir yayın çünkü. 21 Nisan Çarşamba çözüm deneme 155 puan. Gidiyorsun. Bay bay.
Problemler. Çap yayınlarının. Bu bana çok sevdiğim, çok değer verdiğim lisedeki matematik hocamdan bir hatıradır. Onu çok severim. Sevgiler buradan da ona. Hocam olmadı ya. Olmadı, kazanamadım maalesef. Ama hatıranız bende. Çalışayım diye öğretmenim vermişti. Aa, konu özetli AYT coğrafya. Bunu çok çözmeye vaktim olmadı. O yüzden sen kesin benimlesin. Bu da yine Yavuz Tuna Coğrafya'nın bir kitabı. Paragraf 4'te 4. Bir tane çözülmüş benimle. Hızlı olalım. TYT Felsefe Soru Bankası. Benimlesin. Bu neymiş? 2019. 195 puan. Ne bu? TYT. Keşke bu puanı alabilseydim. Alamadım. İkinci dereceden denklem eşitsizlikler. Askıda. Kenara kaldırıyoruz matematiği. Bu neymiş? 8 Nisan Perşembe 151 puan. Gidiyorsun. 15 Mayıs Cumartesi 179 puan. Sen de gidiyorsun. TYT üçlü muhteşem denemenin zor olanı kalmış elimde. Orta zor. Kalıyorsun. Bu ne? Türkiye geneli denemesi. 2-3 tane almıştım. Zaten biri benimle. Az kaldı. Devam ediyoruz. Bu neymiş bakalım. Türkiye geneli TYT denemesi 168 puan. Üzgün surat. Bay bay. Çünkü geçmişi silmezseniz geleceğe bakamazsınız. 3 Mayıs 2021 Pazartesi 166 puan TYT Türkiye Genel Denemesi. Geç. 6 Haziran Pazar 131 puan orta denemesi. Geç. Karekök denemesi 29 Mayıs Cumartesi 191 puan. Şu puana bile çıkamadık ya, ne diyeyim gari. Geç. Aa, bunu 101'den almıştım ya, hatırlıyorum, Oscar yayınlarından ama kopmuş. Geç. Üstad Derki yayınları 8 Şubat Pazartesi 166 puan. Geç. Aa, bunu geçmeyeyim dur. Bunu saklayacağım. Bunu Berfin üzerine bir şey yazmıştı. Başaracaksın, seni seviyorum canım ablam. Hatıra kutuma gidiyor. Bu kitabı asla atmayı düşünmüyorum. 11. sınıftaydım. Ve herkes bu kitaptan alıyordu. Niye almadığımı bilmiyorum. Daha sonradan ikinci dönem gibi annem sağ olsun benim geri kalmamı istemedi. Ve bana kendi çalıştığı parasını vermişti. Hiç unutmuyorum.
O yüzden annemin o günkü parasıyla alındı bu. Yani o zaman çalışıyordu. Çalıştığı parayı süper kitap alım diye bir gün bana verdi. Ve hani bu benim için çok değerli bir kitaptır. Annem sayesinde aldım ben bu kitabı. Zamanında pahalıydı bu yani bu arada. 40 var mıydı? Belki vardı, zamanında pahalıydı bu kitap. Okyanus Yayınları'nın. O yüzden bu kitabı annem sayesinde almıştım ve ona söz vermiştim. Hani çalışacağım diye. Bu arada 11. sınıfı birincilikle bitirdim. Yani anneme verdiğim sözü tuttum ama şu an tutamıyorum. Ama anne tutacağım. Bu kızın kazanacak. Yani biraz geç kazanacak ama yapacak bir şey yok. Sen kızını zaten tanıyorsun. Ama en azından zamanında sana verdiğim sözü tuttum. 9, 10, 11, 12. 4 sene birinci oldum. Okul birinciliğini de aldım. Ama kısmet. Sen okul birincisi olurken dibe düşeceğini bilemezsin ki. Oy anam oy. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde oy. Daha güzel olsa sesimi daha güzel seslendirdim ama yapacak bir şey yok. AYT Soru Bankası, bunu son zamanlarda almıştım. O yüzden sen benimle geliyorsun. Türkiye Genel Denemesi, bak bir tane daha çıktı. Bunu yine çözeriz. Ha, gözüme motivasyon denemesi. Gri Koç değerlendirme kitapçığı. Problemler. Bunlar da kenarda kalıyor. Bu neymiş bakalım. YKS 1. oturum. Deneme 3, 21 Mayıs Cuma. 191 puan. Sen gidiyorsun artık ya. Artık yok yani. Etsometre. Etsometre'de boş kalanları yapayım ya. Vallahi <laughs> o kadar para verdim. İçim acıyor ya. <laughs> İçim acıyor. Geometri kenarda dur bakalım. Yanlış kaynak mı aldım? Niye böyle oldu bilmiyorum ki. Bunu da son zamanlarda aldım. Paragraf deneme. Bunları çözmeye başlayabilirim ya. Güzel bunlar. Hatta şimdiden beri çözebilirim. Benimle kalıyor. Oscar Yayınları'nın şeyi. TYT. Kaç almışız? 3, 13 Aralık Pazar çözülmüş 200 puan. Allah'ım nerede o puanı alaydım. <laughs> AYT Coğrafya Video Ders Defteri. Kaç doğru yapmıştım ben? 3 doğru 2 yanlış yapmıştım herhalde. Az daha çalışsam fullerdim. Fullleyeceğiz arkadaşlar. Fullemeye geliyorum oğlum. Fullemeye geliyorum. Türkçe üçlü deneme. Bunu çözmüş müyüm? Bak yine çözmüşüm. Helal bana. Son ikisi kalmış. Geliyor bunlar benimle. Bunlar benim başlangıcım olacak. Geometri defteri. Yepyeni bir defter alıp en baştan başlayacağız matematiğe.
P vitamini, boş kalan sorular var. O yüzden bu kitap kesin bu sene benimlesin. Bunlar neymiş bir bakalım. Üçlü TYT genel denemesi, atak denemesi. Ben bunları çözmedim mi hiç? Aa, son anda aldım. Çok sonra geldi siparişlerim. Demek siz benim başlangıç denemelerim olacaksınız ha? Hadi bakalım hayırlısı. Güzel, elimde şu an 10'a yakın deneme çıktı herhalde, değil mi? Neler kalmış elimizde? İntegral kenara, matematik kenara tatlım. Problemleri yıkadım, sen de kenara. Orta Atlas benimle, ayna denemelerine bakıyorum. O zaten çoktan bitmiş. Evet, o bitmiş, bu bitmiş, İlkdoğu da bitmiş. Bitmedik. Bakın yeniden kalkacağız. Şimdi şöyle, çalışmaya bir süre daha devam edeceğim. Çünkü elimde şu an çekim yapabileceğim bir telefonum yok. Bu telefonun hafızası 16 GB. Samsung kullanıyorum bu arada. Bununla asla ders videosu çekemem. YKS günlüğüm zar zor zorlarsam çekebilirim. Onun için biraz para biriktiriyorum. Bir telefon almam gerekecek. 128 GB'lı ya telefon ya tablet alacağım. Sizlerle beraber işte kış ayında artık ne zaman alabilirim bilmiyorum. Eylül'de alamam herhalde ama Ekim gibi falan başlayacağız. Ders çalışacağız sizlerle bu sene içerisinde. Tabii bunun haricinde birçok farklı içerikle yine karşınızda olacağım. Yine alışveriş çekerim, ürün inceleme çekerim, bir şeyler bir şeyler yaparım. Ama ağırlıklı konumuz tabii ki dersler olduğu için ders çalışma videoları çekeceğim. Beni bilenler bilir, ilk takipçilerim. Neredesiniz? Yorumlara bir yazın bakalım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah güzel geçiyordur günleriniz. Ders çalışma videoları çekeceğiz. Dediğim gibi eğer çok yüksek gigabaytlı bir tablet veya telefon alırsam bir saatlik ders çalışma bile çekebilirim. Yani bir saat boyunca sizlerle beraber burada soru çözeriz. Siz de benimle beraber çözersiniz. YKS günlüğü falan filan çekeriz. Bu mücadeleye belki de birlikte tanıklık ederiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu an benim geçmişimden sıyrılmamı kutluyoruz. Kalp hala yaralı ama bir şekilde yaraları küçük de olsa kapatıp yoluma devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı... Ay, konuşamadım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, siz de benim gibi ayağa kalkamıyorsanız gördünüz. Dördüncü kere nasip olursa sınava gireceğim. Artık bunun ötesi olamaz bence. Sen de kalk ayağa, sen de benim gibi düştüysen, sen de yıkıldıysan vazgeçme be dostum. Vazgeçme. Hayat vazgeçmeyenlerin yanındadır. Bir şekilde kazanan biz olacağız. Sen de bütün kitaplarını ayıkla. Geçmişine bir sünger çek ve geleceğe bakıyoruz. Daha güzel videolarda görüşmek üzere ey dost. Görüşmek üzere.